Ay. Rüya ben...
Evet.
Balıkları düşünüyorum da. Bir balık denizin güzelliğine şiirler yazmak ister ama konuşamaz.
Denizin de dili yoktur. Balığı içinde saklar ve dalga olup coşar. Ama balık burnunun ucundaki dalgaları göremez ki.
Balık denize duyduklarını onun yosundan gözlerine anlatabilir belki ama sadece gözleriyle.
Denizin yosundan gözleri balığın gözlerine der ki: "Ey balık, dile gel artık, sıkıldım."
Abe güzelim, bakayım yandaki sevdiğinizle ne olacak haliniz?
Yok sağ olun, hem biz arkadaşız. Yani.
Gözleriniz öyle demez ama. At bir beşlikte okuyayım be civanım.
Ah.
Bak yavrum, bu kıza hemen şimdi gel evlenelim dersen size büyük saadet görünür. İki tane de çocuk. Hemen demezse tren kaçtı bil. Bana inanmazsın ama doğru. Dili tutuktur senin.
Ee,
Kaderiniz dilinin ucunda be yavrum. Evlenelim de bitsin gitsin.
tamam sağ ol, yeter bu kadar.
Ah ah. Ebedi saadet uçan balona benzer. Bir kere elinden kaçırdığımı bir daha yakalayamazsın. Üzülürüm size.
Tamam sağ ol, biz fala inanmayız değil mi?
Doğru söylerim ama. Bak inanmazsan dene. Birazdan kırmızı bluz giymiş çocuklu bir kadın geçecek buradan. Çocuğun elinde balon olacak. Uçurup kaçıracak balonu. Görürüm ben.
Tamam yeter bu kadar.
Sen bilirsin.
Ne saçma değil mi? Ebedi saadet filan. Bizi şey sandı.
Balon malon saçma. Görmüştür canım.
Tabii canım, yoksa nereden bilecek? <laughs>
Anne balonum. <laughs> Aa, balonum.